Kaç defa aradı beni. Merak etmiştir, açayım mı?
Şu an daha ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Boş ver şimdi Funda'yı. Onunla konuşacak halde değilsin.
Kimdi o kız? Nereden çıktı hiç bilmiyorum. Birdenbire oldu her şey. Ben Mithat'ı bıçaklamak istemiyordum yani hiç. Nasıl oldu bilmiyorum. Kendimi kaybettim.
Böyle durumlarda insan pek düşünemiyor. Haklısın.
Ne yapacağım ben şimdi? Beni yakalayacaklar, hapse atacaklar. Katil mi oldum ya ben şimdi ya? <laughs> Alpay ya, Alpay. <laughs> Mahvetti her şeyi Alpay. Alpay her şeyi mahvetti. Alpay her şeyi mahvetti.
Sakin ol. Sakin ol.
Her şeyi mahvettim ya. Kenan her şeyi mahvettim.
Gel bir elini yüzünü yıkayalım.
Sen beni nasıl buldun ya? Nasıl geldin oraya? Nasıl aldın götürdün oradan? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Öldürdüm lan onları. Öldürdüm. Öldürdüm. Bıçakladım.
Bıçak nerede? Gel, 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 gel. Şimdi bir önce sakinleş. Korkma, seni saklayacağım.
Nasıl?
Halledeceğim her şeyi, merak etme. Ben yanındayım.
Polis beni arıyordur şimdi.
Seni polise vermeyeceğim albayım, bir sakin olsana. Ortalık durulana kadar burada kalacaksın. Sonra bakacağız hal çaresine.
Neden Kenan?
Ne neden?
Beni neden kurtardın? Ya o çukur altında öldürmek istiyordun beni. Bana olan inancını kaybetmişsin. <laughs> Ama şimdi neden beni kurtarmaya çalışıyorsun?
Biz kardeş dedik birbirimize albayım. Ne yaşarsak yaşayalım bu değişmeyecek. Seni gerçekten öldüreceğimi mi sandın o çukura attığımda? Korkutmak istedim sadece. Bir sürü aptalca şeyler yaptın. Bu yüzden cezalandırdım seni. Ama bir başkasının sana zarar vermesine müsaade etmem. İkimizin arasında yaşananlar başka, bu iş başka.
Sen şimdi kardeşin olduğum için beni kurtaracak mısın yani?
Elbette. Sen hapishanelerde yapamazsın. İki kişinin katili olarak kesin müebbet yersin. Oralarda yaşamana izin vermem. Hadi. Hadi kalk bir elini yüzünü yıkayalım, şu elindeki kandan kurtul. Hadi. Hapishanede ekmek elden su gölden yaşamana izin vereceğimi mi sandın? Bu ceza sana yetmez. Canın yananların içini soğutmaz. Şu anda seni öldürebilirim. Ama bu da beni kesmez. Bu kadar çabuk kurtulmak yok. Yavaş yavaş can vereceksin.
Seni bir hayale inandıracağım. Bambaşka bir yerde tertemiz bir hayat hazırlayacağım. Her gün umut ekeceğim içine. Her gün. Tıpkı bana o mektuplarda yaptığınız gibi. Sonra da o umutlarla yere çakılacaksın. Yavaş yavaş acı çekerek benim elimde öleceksin sevgili kardeşim.